Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Casper Excalibur'un Full H D e, ekranının kutu açılımını yapacağız. iki yüz hertzlik bir milisaniye tepkimesi olan e, bir oyuncu monitörü olduğu söyleniyor. Ben oyun çok oynamıyorum. Ama gene de ekranın büyük ve kavisli olması ilgimi çektiği için aldım. Aynı zamanda e, ekranı deneyimleyen bir oyuncu arkadaşım var. E, normal kullanım için gayet başarılı ve iyi olduğunu söyledi ama e, oyunda anlatıldığı kadar tepkimelerinin iyi olmadığını söyledi. Bunu da göz ardı etmeyin. E, alıp oyun oynayan birisinden e, izlerseniz, çünkü ben internette bayağı izledim. Herkes ekranı övmüş ama sanırım belirli sponsorlukları var. Çünkü objektif olarak bana cevap verecek bir arkadaşım e, bu ekranın oyunda anlatıldığı kadar başarılı olmadığını söyledi. Ha, bu çok kötü olduğu anlamına gelmiyor. İyi ama söylenen kadar mükemmel olmadığını bana söyledi. Ben size sadece şu anda kutu açılımını yapacağım. İçinden neler çıkıyor, ekran nasıl görünüyor. Bunlar için bir fikir sahibi olmanızı istiyorum. Hmm. Şimdi bunu yatıkken çekmek daha iyi olacak herhalde. Çünkü içindekiler dökülüyor. Şöyle yatıralım, bu şekilde çekelim. İçinden parça parça çıkanları alalım. Bunlar ayaklarının parça parça gelmiş hali. İçinden H D M I kablosu kendiliğinden çıkıyor. Şöyle bir kenara koyalım. Ayağının şöyle içinden çıkartarak gösterelim. Diğer V şeklindeki ayağı. Herkes bunun bir dezavantajı olduğunu söylüyor. İnternette ben de izledim birkaç yerde. Koyduğumuzda öne doğru çok fazla yer kaplıyor ama, e, sağlam dayanıklı bir metal bir parça. Bu arada. Onu da kenara koyalım.
İçinde vidaları, şöyle bir aparat geldi. Onları kurarken ne işe yaradıklarına bakacağız artık. Şu e, adaptörümüz. Evet, bundan daha dökülecek bir parça kalmadı. Çıkarttık. Kutumuzu, içinde başka bir şey yok, onu alabiliriz. Poşetimizi de alabiliriz. Şimdi sanırım şöyle aldığımızda ekranımız bu şekilde geliyor. İçinde kullanım kitapçığı sanırım, evet, ve garanti belgesi çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Sevmediğim bir ses. Şuradan kutumuzu alalım. Poşetinden çıkartıp ekranımızı gösterelim. Ekranımızın görüntüsü bu. Gayet büyük bir ekran bu arada. Ee, şöyle söyleyeyim, neredeyse bir kol boyu kadar var. yirmi yedi inç. Gayet yeterli. Yukarıdan baktığınızda oval görüntüsü de bu şekilde. Arkasındaki çıkışlara bakalım diyeceğim. Evet, şöyle bunun tersini çevirirsek arkasında bir tane H D M I çıkışı, bir tane D P çıkışı ve adaptör girişi var. Kendisinden hoparlörünün olduğunu okudum, inceledim. Ee, kendi hoparlörleri var ama buna ihtiyaç duyacağımızı sanmıyorum. Hepimiz kulaklık kullanıyoruz ya da kendi hoparlörlerimiz var. Şu da arka tarafında montaj kısmı. Ekranımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Size kurduktan sonra videonun devamına ekleyeceğim nasıl durduğunu. Şimdilik çekimimiz bu kadar.